Panis. Niye ağlıyorsun? Küsme bana. Hadi barışalım. Dön bana. Niye dönmüyorsun? Sana domates verdim. Ee, niye küsüyorsun? Söylesene. Niye gözlerin doldu? Ben seni kedilere vermem. Şaka yapmıştım. Kızım şaka yapmıştım. Tamam o zaman. Anladıysan barışalım. Tamam barıştık. Niye arkanı çeviriyorsun her küstüğünde? Niye arkanı çeviriyorsun her küstüğünde? Hı? Bilmiyorsun. Tamam. Sen şimdi beni yalnız bırak. Dön bana şimdi. Dön bana. Hadi, hadi. Ha gayret. Oh. Ha gayret, ha gayret kızım. Aferin. Aferin döndü bana kızım. Teşekkür ederim. Döndü bana.